Hare Krishna sevgili dostlar. Bugün kutsal ismi nasıl söylememiz gerektiği üzerine biraz meditasyon yapacağız. Her gün elimize japamalamızı alıyoruz ve adeta bir iç savaşa gidiyoruz. Zihin bir yöne gidiyor, dudaklar başka bir yöne gidiyor. Peki neden bu kadar çaba sarf ediyoruz? Çünkü kutsal isim sıradan bir ses dizisi değil. Krishna'nın ismi, Krishna'nın kendisi. Bu sadece bir inanç değil, şastraların açıkça belirttiği bir gerçek aynı zamanda. Tıpkı Bhagavad Gita'da Krishna'nın kendini dilediğine ifşa ettiğini söylediği gibi. Naham prakasha sarvasya yoga maya samavritaha. Kutsal isim herkese kendini açmaz deniyor. Kutsal isme nasıl yaklaşırsak o da bize öyle karşılık verir. Ye yata mam prapadyante tamstatayva bhajam yaham diyor Krishna Bhagavad Gita'nın 9. bölümünde. Şimdi bir örnek düşünelim. Ghee ile kaplanmış bir pamuk fitili Tanrı'nın bedeninin güzelliğini göstermek için kullanılıyor. Tapınaklarda o ghee lambası Rabbin lotus ayaklarına, göğsüne, sonra yüzüne doğru gidiyor. Aynı şekilde dikkatle ve anlayışla yapılan japa da bizim maddi bedenimizi ve zihnimizi Krishna'nın hizmetine adamamız gibi. Her japa o lambayı içimizde dolaştırmak gibi. Ey Krishna, lütfen beni arındır. Bana senin güzelliğini görme görüşünü bahşet. <clears throat> Srila Prabhupada kutsal ismin dikkatle ve doğru bir anlayışla zikredilmesi gerektiğini tekrar tekrar vurguluyor. Çünkü o sadece bir ses değil, Rabbin kendisi. Ama şunu unutmayalım. Krishna bize neyi verirse, hangi ruh halindeysek onu veriyor aslında. Yani <clears throat> eğer biri japa yaparken özgürleşme duygusu içerisindeyse, huzur istiyorsa, dünyevi başarılar istiyorsa, kutsal isim onlara bunu verebilir. Ama bu japa'nın, yani kutsal ismin amacı değil. Asıl amaç bu değil. Çünkü bunlar zaten gelen yan faydalar oluyor. Asıl hazine Krishna Prema. Dolayısıyla bizim her japamız bir dua olmalı. Tıpkı Srila Prabhupada'nın dediği gibi. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Ey Hare, ey Radharani, ey Krishna'nın içsel enerjisi, ey Krishna, lütfen beni senin adanma hizmetine kabul et, lütfen beni Maya'nın pençelerinden kurtar. Tıpkı küçük bir çocuğun annesine içtenlikle ağlaması gibi. Biz de Hare Krishna derken gerçekten ağlamalıyız. Yardım istemeliyiz. Samimiyetle yaklaşmalıyız. O zaman bu adanma eylemi sadece japa olmaz, gerçek bir bhajana, gerçek bir duaya dönüşür.
Kutsal isimden az bir şey istemekle yetinmeyelim. Kutsal isimden sadece Krishna Prema isteyelim. Onu sabırla, dikkatle ve saf bir arzuyla söyleyelim. O zaman bu ses bir tomurcuğun çiçek açması gibi kalbimizde açacak ve Krishna'nın ismi, nitelikleri, oyunları, sureti kalbimizde kendisini ifşa edecek. Ve işte o zaman gerçek japa başlayacak. O halde hep birlikte dua edelim. Ey Harinam Prabhu, lütfen kalbimdeki bu sevgi tohumunu sula, büyüt ve Krishna Prema'dan daha azıyla yetinmeme izin verme. Gelin bu hafta japamızı bu tutumla yapalım. Daha dikkatli, daha bilinçli, daha içten ve birlikte Krishna'nın isminde Krishna'yı bulalım. Harinam Prabhu ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Vancha kalpatarubhyascha kripa sindhubhya eva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha.